Cumhuriyet Halk Partisi'nin 6 Kasım'da yapacağı büyük kurultayda değişimcilerin adayı olan Özgür Özel Isparta'ya geldi. Özel, Isparta'nın sorunlarına ilişkinde önemli açıklamalarda bulundu. Isparta'nın Dereboğazı ve Konya Duble yol projelerinin 20 yıldır devam ettiğini belirten Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Adayı Özgür Özel, Eğirdir Gölü gerekli ilgiden mahrum olduğu için göl çekiliyor, Ispartalıların da içi çekiliyor ifadelerini kullandı.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin şöyle bir sözü var. Türkiye'de bütün ilçeleri birbirine bölünmüş yollarla bağladık diyorlar. Isparta bir il merkezidir. Konya'ya giderken ve Antalya'ya giderken bölünmüş yol sorunu bitmedi. 20 yıllık inşaatlar sürüyor. Ve Eğirdir Gölü gerekli ilgiden mahrum olduğu için her geçen gün göl çekiliyor, Ispartalıların da içi çekiliyor. Göl çekiliyor, Ispartalıların içi çekiliyor. Son derece üzüntü duyulan bu konuyu da bir cümleyle olsun. Daha önceki dönemlerde il başkanı olduğu dönemde, şimdi milletvekiliyken Yalın vekilimizin üzerinde durduğu, dikkat çekmek istediği önemli bir husus. Önceki dönem milletvekillerimizin de dikkat çekmeye çalıştığı bir husus ama maalesef gerekli tedbirler alınamadığı için sorun sürüyor.
Gülbirlik tarafından 51 lira olarak açıklanan gül çiçeğinin kilogram fiyatına da tepki gösteren Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Adayı Özel, Isparta'nın teşvik planında ikinci bölgede tutulmasının yanlış olduğunu vurguladı.
Isparta için kritik günlerden birinde Isparta'ya geldim. Çünkü Isparta'da geçim denince elma, kiraz, gül. Bunun dışında çiftçinin geçimle ilgili bir imkanı yok. Malum elmanın durumu, malum kirazın durumu, gül en önemli geçim kaynağıyken ve en az 65 lira gibi bir fiyat gerekiyorken bugün 51 lira açıklanan fiyat gül üreticisini tatmin etmekten uzaktır. Bu fiyat uygun bir fiyat değildir. Bunun mutlaka revize edilmesi, yukarıya çekilmesi gerektiğini düşünüyor ve ifade ediyoruz. Çünkü gül sadece gül üreticisinin cebine giren para değildir gül fiyatı. Gül fiyatı üreticinin cebine yutsun diye değil, elinde tutsun diye, bütün Isparta'yla paylaşsın diye verilir. Gülün fiyatı iyi bir fiyat değilse Isparta'nın bütün ekonomisinin çarkları yavaşlar. Bunun için bu konuda da önemli bir hassasiyeti dile getirmek isterim. Son olarak geçmişte de üzerinde konuştuğumuz Isparta'nın ikinci teşvik bölgesi olması, yani Kayseri ve Denizli ile bir tutulması. Kayseri ve Denizli sanayi şehirleri, Isparta ise sanayileşmesi teşvik edilmesi gereken bir şehir. Ama Bir yanda Burdur'da, diğer tarafta Afyon'da 3. 4. kademe uygulamaları varken burada olunca bu sefer Isparta'ya açılacak fabrikalar 50 kilometre öteye teşvik bölgelerine gidiyor. Bu Isparta için bir kayıp.